Oynayacağız. Aslında çekiliş vereceğim arkadaşlar size. Birkaç karakter için. Bir tane Mateo çekilişi, bir tane de şey çekilişi. Cerafa Celestri ve Odin Dindun çekilişi arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Bir de arkadaşlar oyunu nasıl yükledim diyenler için biraz like gelirse ve isterseniz söylerim. Arkadaşımın sunucusundan gireceğim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi şunları hazırlayalım önce. Bu böyle. Bunu koymaya gerek var mı ki? Şöyle arkadaşlar. Bir tane Odin Dundun çekiliş arkadaşlar. Şuradan şöyle. Buradan da güzel bir şey geliyor mu? Ya Rhino tutmaya da gerek yok be abiciğim. Bu ne ya? Arkadaşlar bir de şurada Cirafa Celestri. Şunu silelim ne alakaysa artık. Cirafa Celestri çekiliş arkadaşlar. Bir de üstte. Şurada Mateo olacak ha. Arkadaşlar Mateo çekiliş bir tane de. Sonralardan bunu da çekilişini yapabilirim arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Biraz oynayalım bakalım. Server'ın o kadar da şanslı olması da idare eder. Arkadaşlar ben bir keresinde arkadaşlar size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Lütfen destek verin bana. Arkadaşlar oyunda birisi beni kandırdı. Kandırdı derken arkadaşlar hile olduğu için. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var tam arkadaşlar. Ama hile olduğunu asla bilmiyordum. Arkadaşlar ben arkadaşlar oynuyordum normalde arkadaşlar. Bana Lava Kastur'un Sütün'de çıkmıştı. Hem de arkadaşlar şekerdi. Arkadaşım beni çağırdı arkadaşlar. Bir anda hileyle bana bir şeyler yaptı arkadaşlar. Hareket edemedim ve arkadaşlar Bilmiyorum ama oyundan attı beni tamamen. Direkt oyundan çıkarttı kendiliğinden ve arkadaşım benim elimden gitti. Arkadaşlar çocuk gitmiş arkadaşlar, bir de arkadaş eklemeyi kapatmış. Ondan girmeyi kapatmış. Bir de her şeyini kapatmış arkadaşlar, yani görünebilecek. Arkadaşlar adı şu. Lütfen raport edin. Hileden dolayı. Arkadaşlar adı şu. Unuttum. Hatırladım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakayım dedim. Fanta Fanta gelmiş. Oha. Çok şanslıyım. Arkadaşlar onu da çekilişini yaparım. Arkadaşlar hatırladım bakın. İsmi şurada. Arkadaşlar bakın. Rip. Arkadaşlar küçük yazın siz Rip. Şu. Bu arkadaşlar lütfen raport edin. Arkadaşlar lütfen raport edin, yani başka bir şey demiyorum. Ben o lava kasayı çekilişle verecektim size. Çaldı. Arkadaşlar inşallah raport edersiniz arkadaşlar. Öyle yani. Hepinize işte görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.